MAVİ YGM sisteminde kullanıcıları fonksiyonlar ve menülerdeki seçenekler konusunda yetkilendirmek mümkün olduğu gibi, sözleşme ve firma bazında yetki tanımlaması yapmak da mümkündür. Bu işlem için Tanımlamalar menüsü altında yer alan Kullanıcı Yetkilendirme başlığını tıklayınız. Yetkilendirme ekranında Aktif seçeneği seçili olduğu için sadece aktif kullanıcılar listelenmektedir. Yetki belirlemek istediğimiz kullanıcıyı listeden seçerek alt tarafta ekrana gelen yetki listesinden yetkileri belirleyebiliriz. Alt bölümde menü, sözleşme ve firma bazında yetkilendirme seçenekleri mevcuttur. Menü yetkilendirme bölümünden sistemin, programın hangi bölümlerinde ne tür işlem yapacağı yetkisini belirleyebilirsiniz. Örneğin antrepoya eşya girişi yetkisi verebilir, ancak yapılan girişi değiştirme ya da silme yetkisini kaldırabilirsiniz. Veya tutanak oluşturma yetkisi verebilir ancak referans almış bir tutanağı değiştirme ya da silme yetkisini kaldırabilirsiniz. Tüm yetkileri kaldırmak ya da eklemek için üstteki kutucuğu işaretleyebilir ya da işaretini kaldırabilirsiniz. Yetki listesinden uygun gördüğünüz yetki ayarlamalarını yaptıktan sonra Kaydet butonunu tıklayalım. Kullanıcıları yetkilendirmek için bir diğer yöntem de işlem yapılan firma bazında yetkilendirmedir. Örneğin, çalışanlarınızdan biri bir firmanın antrepo giriş çıkış işlemleri ile elleçleme işlemlerini yürütüyor ve diğer firma ve sözleşmelerle bir işlemi olmuyorsa, ilgili çalışanınızı firma yetkilendirme menüsü altından sadece sorumlu olduğu firmanın kutucuğunu işaretli bırakarak yetkilendirebilirsiniz. Firma değil de sözleşme bazında yetkilendirme yapmak isterseniz bu kez sözleşme yetkilendirme bölümüne geçebilir ve yetki tanımlaması yapmak istediğiniz çalışanınızı seçip uygun gördüğünüz sözleşmelerde yetki verebilirsiniz. Örneğin bir genel antreponuzda görevli çalışanınızın sadece o antrepo ile ilgili günlük giriş çıkış ve elleçleme işlemlerini kayda almasını istiyorsanız ilgili sözleşmelerin kutucuklarını işaretleyebilir ve diğerlerini boş bırakabilirsiniz. Örneğin sadece AN6 sözleşmelerinde yetki vermek için filtreleme kutucuğuna AN6 yazmanız yeterlidir. Ekrana gelen sözleşme listesinden uygun gördüğünüz yetkileri verebilirsiniz. Son aşamada Kaydet butonunu tıklamayı unutmayınız.